Finansbank üzerinden kredi kartı başvuru işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. SMS ile başvuru yöntemi en kısa başvuru yöntemlerinden bir tanesidir. Cep telefonunuzdan 2273'e TC kimlik numaranızı yazıp kısa mesaj göndererek kart finans başvurusu yapabilirsiniz. En kısa süre içerisinde sizlere geri dönüş sağlanacaktır. SMS tutarı KDV dahil olmak üzere Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom aboneleri için 65 kuruş olarak ücretlendirilir. Veya bu işlemi kartfinans.com adresine giriş yaparak TC kimlik numaranız ve telefon numaranız ile hemen başvur butonuna tıklayarak başvuru işleminizi bu şekilde de gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.